Aselsan grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan 60 bölgesinin altında haftayı kapattığını ve kesin stop bölgemiz olan 57-35 bölgesini önemsememiz gereken bir durumla haftayı kapatmış. Tekrar yapacağı tepkisel hareketlerde 60 bölgesi üzerinde gerçekleştireceği kapanışları oluşturamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali oluşacağından dolayı 57-35 bölgesi altına geçişlerde kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. 57-35 altında yapmış olduğu kapanışlardan sonra geri çekilme güç kazanma durumunun önemli destek bölgesi olan 51 bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşacağından dolayı 57-35 bölgesinde yapılan stopta bu bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. 57-35 bölgesi altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisel hareketlerde ara direnç bölgesi olan 59-70 ve 60 bölgesi en önemli direnç noktalarını oluşturuyor yarı yarıya stop bölgemiz. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra 62-75 bölgesindeki şablon bölgemizin ara direnç bölgesine kadar devam edecek bir tepkisel hareket oluşturup o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan 67-50 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Ereğli grafiğinde yukarı tepkisi hareketleri devam ettirerek 55 bölgesindeki yakın hedef bölgemize yaklaştığını görüyoruz. Üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan 58 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 62-50 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 51-25 bölgesi en yakın destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi 49-50 ve kesin stop bölgemiz olan 47-45 bölgesi en önemli destek noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor ve yakın hedef bölgemiz olan 55 bölgesi üzerine geçişler sağlandıktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıran bir şablon durumuna dönüşebilir. Garanti Bankası grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan 120 bölgesine bir tepkisel hareket gerçekleştirse de tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturup 110 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize de yaklaştığını görüyoruz. Bu bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 105 bölgesini önemsememiz gerekecek. 105 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir ve 120 üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 125 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini yarı yarıya stop bölgemiz olan 110 ve kesin stop bölgemiz olan 105 bölgeleri altında kapanışlar oluşturmadığı sürece devam etme ihtimalini sürdürebilir. 105 bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçişler oluşursa mutlaka önemseyerek takip edelim. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kısa dip bölgesi olan 97 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilmeyle karşılaşma ihtimali oluşabilir. Kardemir D grafiğinde başlatmış olduğu tepkisel hareketi yapmış olduğu zirve bölgesine tekrar test ettiğini ve o bölgeye yakın kapanışla haftayı kapattığını görüyoruz. Ve bir sonraki hedef noktamız olan 32.65'i test ederek o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 35 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabileceği bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. Bu bölgede tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa da bir önceki hedef noktamız olan 30 bölgesi ara destek bölgesi olarak takip edebiliriz. 27.70 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz. Bu bölge altına geçişlerden sonra 26.50 bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 27.70 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırdığını görüyoruz.
Petkim grafiğinde yatay sürecin devam ettiğini görüyoruz. Her ne kadar yukarıya tepkisel hareketler oluşturursa da ara direnç bölgesi olan 22.75 üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece yatay süreci devam ettirip geri çekilme güç kazanma durumlarını da oluşturabilir ve 20.55 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız en yakın destek noktası. Bu bölge altına geçişler ve kapanışlar gerçekleşirse 19.25 bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekecek. O bölge altına geçişlerden sonra da yapmış olduğu dip bölge olan 18.25 ve kanal desteğinin alt noktası olan 15 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali oluşturabilir. Yukarı tepkisi hareketlerde 22.75 üzerinde yapacağı kapanışları gerçekleştirip şablon bölgemizin üst noktası olan 24.10 bölgesine kadar devam edecek tepkisi hareketler gerçekleştikten sonra o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan 26 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 27.50 bölgesine test etme ihtimalini oluşturacağı tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. Fakat bu bölgede en önemli durum ara direnç bölgesi olan 22.75 üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Türk Hava Yolları grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 305 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasının altına geçiş oluştursa da tekrar bir tepkisi hareketle haftayı 305 üzerinde kapattığını görüyoruz ve bu bölgeden tekrar geri çekilme güç kazanma durumu oluşturmadığı sürece şablon bölgemizin ara direnç noktası olan 320 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirip 320 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla kısa zirve bölgesi olan ve şablon bölgemizin yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttıracağı üst bölgesi olan 335 bölgesine kadar tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir. Bu bölgeyi test edip üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef noktamız olan 350 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 375 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarında gerçekleştirebilir gözüküyor. 305 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altında kapanışlar gerçekleşirse dikkatli olmamız gereken 295 bölgesindeki kesin stop noktasını takip etmemiz gerekecek. O bölge altına geçişler meydana gelirse kesin stop durumunu değerlendirip şablon bölgemizin alt destek noktası olan 275 bölgesine kadar geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşırsa o bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir.
Tekfen grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan 55 bölgesini test etse de üzerinde kapanışları devam ettiremeyip geri çekilme, güç kazanma durumuyla haftayı kapatmış ve 51.45 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız şu anda en yakın destek noktasını oluşturuyor. O bölge altında kapanışlar gerçekleşirse 48.50 bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar bir geri çekilme, güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. 48.50 bölgesinin altındaki kapanışlarla geri çekilme, güç kazanma durumunun 45 bölgesine kadar devam edecek durumla karşılaşma ihtimali oluşturacağından dolayı o bölgede stop yaparak alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yakın hedef bölgemiz olan 55 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef noktamız olan 60 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 65 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir. Tüpraş grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi 166.50'nin altında haftayı kapatmış ve bir sonraki kesin stop noktamız olan 161.50'yi önemsememiz gereken bir durum oluşturmuş. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme, güç kazanma durumunun alt destekle devam etme ihtimalini artıracağı bir şablon durumuna dönüşebilir. Bu bölgede 161.50 bölgesi altına geçişler oluşturmadan yukarı yapacağı tepkisel hareketlerde en önemli durum ara direnç bölgesi olan 173 bölgesinin üzerine geçişleri sağlaması. Bu bölge üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra stop bölgesi olan 180 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturup bir sonraki durumda yakın hedef bölgemiz olan 185 bölgesini test ederek o bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırarak yapmış olduğu zirve bölgesi olan 205 bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu 178 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.